İbrahim Torhan uzun süredir sigara bağımlısıydı. Bitkilerden sadece yedi gün kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
yedi yaşımdan beri sigara bağımlısıydım. Onun için gelmiştim. Mesela uzun yol yürüyemezdim. Merdivenleri çıkarken yavaş yavaş çıkardım ve tıkanırdım. Bu bitkileri yedi gün kullandım. yedi günden sonra sigarayı bıraktım tamamen. Şimdi terlediğim zaman vücuttan sigarayı bıraktıktan sonra iki üç ay sonra sarı sarı su çıkmaya başladı. Su içiyorum, sarı su çıkıyor vücudumdan. Ama kendi vücudumdaki kokudan kendim tiskiniyordum. Ve iş makinesinde parfüm ve kolonya bulunduruyordum ki üzerime sürüyorum ki yemeğe gittiğim zaman öğlen de şantiyede millete kokmasın diye. Ama üründen sonra şimdi terlesem kokmuyor. Bu belirli bir süre böyle bir ay devam etti aşağı yukarı o sarı su çıkması. Ondan sonra daha yok. Allah'a şükür koşaraktan üçüncü kata çıkabiliyorum. Koşarak aşağı inebiliyorum ama daha önce de mümkünatı yoktu. Ömer Hoca'ya bu ürünü çıkardığı için teşekkür ederim.